Merhaba engelsiz düşünen arkadaşlar. 2021 yılı Nisan ayı ÖTV muafiyetiyle araç alımı rehberi videolarımızın ikinci serisi ve orta segment araçlar listesi ile karşınızdayım. Arkadaşlar bu videomuzda bildiğiniz gibi orta segment araçları ÖTV muafiyeti ile kaç paraya aldığımızı, hangi modelleri alabildiğimizi sizler için inceledim. Fiyat araştırması yaptım ve sizlerle bunu liste olarak paylaşacağım. Umarım sizler de faydalı olur. Araç alacak arkadaşlar için aklında bir fikir oluşturur diyorum. Şimdi listemize geçiyoruz. Arkadaşlar listemize Golf 8 girdi orta segment araçlarda. Golf 1.0 TSI 110 beygirlik manuel Impression versiyonu fiyatı 231.500 TL iken engelli indirimli fiyatı 154.000 liraya biz engellilere sunulmuş durumda arkadaşlar, satın alabiliyoruz. Şimdi devam edelim listemize. Listemizde bir diğer ismimiz yeni Seat Leon. Leon 1.5 TSI ECT 130 beygirlik FR versiyonu kampanyalı fiyatı 299.000 lira iken engelli indirimli fiyatı 166.000 liraya çıkmış durumda arkadaşlar. Bu aracımızın fiyatı ortalama olarak baktığımız zaman 67.500 TL yükselmiş durumda ve bu yükseliş biz engellilere 38.000 lira fiyat artışı olarak yansımış durumda arkadaşlar. Şimdi listemize devam edelim. Listemizdeki bir diğer isim Fiat Egea Cross 1.4 Fire 95 beygirlik versiyonu fiyatı 166.900 TL iken engelli indirimli fiyatı 111.000 liraya denk geliyor arkadaşlar. Bu aracımızın fiyatı 12.000 TL artmış durumda Mart ayına göre ve biz engellilere bu artış 8.000 lira olarak yansıdı arkadaşlar. Şimdi devam ediyorum. Bir diğer orta segment aracımız C Aliza Shine versiyonu 1.5 Blue HD 100 beygirlik 6 ileri manuel vites seçeneğiyle listemizde fiyatı 197.500 TL iken engelli indirimli fiyatı 128.333 liraya denk geliyor. Bu aracımızın fiyatında herhangi bir zam yok arkadaşlar. Bir önceki aya göre aynı fiyata sahip olabiliyoruz.
Bir diğer aracımız ise Dacia Duster arkadaşlar. Dacia Duster'ın Comfort 1.0'lık 100 beygirlik 4x2 versiyonu. Yalnız 2020 modelinin fiyatını koydum ben buraya. Çünkü bir önceki listemize de 2020'ler vardı, ellerinde devam ediyordu ve avantajlı olduğu için de bunu listemize devam ettirmeyi düşündüm arkadaşlar. Liste fiyatı 183.100 TL iken engelli indirimli fiyatı 122.000 liraya denk geliyor. Bu aracımız bir önceki aya göre 7.000 lira fiyatı artmış durumda. Bu artış biz engellilere 5.000 lira olarak yansıdı arkadaşlar. Şimdi listemize devam edelim. Bir diğer aracımız Ford Focus Trend X 1.5 TVCT 123 beygirlik 6 ileri manuel benzinli versiyonu, fiyatı 210.400 lirayken engelli indirimli fiyatı 140.000 TL idi. Mart ayında henüz listesi güncellenmemiş arkadaşlar. Ford Focus'un hala Mart ayı fiyatları listesinde duruyor. Yani baktığımız zaman artabilir. Bunu tekrar kontrol etmenizi öneririm. Şimdi devam edelim. Bir diğer orta segment aracımız ise Honda Civic Sedan 1.6 Elegance otomatik benzinli versiyonu. Liste fiyatı 194.500 TL iken engelli indirimli fiyatı 163.500 TL'ye 163.600 TL'ye denk geliyor arkadaşlar. Bu aracımızın da fiyatı 8.500 TL artmış durumda. Bu aracın arkadaşlar engellilere yansıyışı da artış 4800 TL olarak yansımış durumda. Bu aracı 3000 lira fark ile Eco Elegance versiyonunu da alabilirsiniz. Bunu da sizin için buraya not düştüm arkadaşlar. Şimdi devam ediyorum. Bir diğer aracımız Hyundai i20 1.4 MPI 6 ileri düz Jump versiyonu, liste fiyatı 160.500 TL iken engelli indirimli fiyatı 107.000 TL'ye denk geliyor. Bu aracımızın da Mart ayına oranla fiyatı 13.800 TL artmış durumda. Bu biz engellilere 10.000 TL olarak yansıdı arkadaşlar. Bu aracımızın otomatik versiyonunu ve Style paketiyle birlikte almak isterseniz 19.600 TL fark ödemeniz gerekiyor. Bunu da belirteyim. Şimdi devam ediyorum. Bir diğer model ise Kia Ceed arkadaşlar. Kia Ceed'in 2021 listesinde göremedim. Bu araçta 2020 arkadaşlar. Kia Ceed 1.4 100 beygirlik manuel benzinli Cool Techno versiyonu, kampanyalı fiyatı 193.200 TL iken engelli indirimli fiyatı 128.000 liraya denk geliyor arkadaşlar. Bu aracımızın da fiyatı değişmemiş, aynı kalmış durumda. Şimdi devam edelim.
Bir diğer aracımız Kia Stonic. 1.25 litrelik 84 beygirlik manuel benzinli Cool versiyonu kampanyalı fiyatı 182.900 TL iken engelli indirimli fiyatı 121.900 liraya denk geliyor. Bu aracımızda arkadaşlar bu ay itibariyle 7.000 TL fiyatı artmış durumda. Biz engellilere 4700 TL olarak bu artış yansıdı. Eğer ki bu aracın otomatik versiyonunu almak isterseniz 20.000 TL fark ödemeniz gerekmekte arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Şimdi devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, orta segmentte yine bir aracımız Kia Sportage Cool 1.6 benzinli manuel 132 beygirlik, fiyatı 231.600 TL iken engelli indirimli fiyatı 153.000 liraya denk geliyor. Arkadaşlar bu aracımızın da fiyatı 5700 TL artmış durumda. Biz engellilere 3000 TL fark olarak yansıdı bu. Devam ediyorum. Evet, bir diğer aracımız Opel Astra Hatchback. Arkadaşlar bu da ÖTV dilimi değişen araçlarımızdan bir tanesi. Fiyatı 279.500 TL. Engelli indirimli fiyatı ise 155.000 TL arkadaşlar. Bu aracımızın fiyatı 51.600 TL artmışken biz engellilere bu artış tabii ki sadece ÖTV ödemediğimiz için 3000 lira olarak yansımış. Ayrıyeten 17.000 TL fark ile bu aracın otomatik versiyonunda sahip olabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi devam ediyorum. Evet arkadaşlar, bir diğer aracımız 208 Aktif 1.5 Blue HD 130 beygirlik otomatik vites EAT 8 şanzımanıyla listemizde, fiyatı 231.500 TL iken engelli indirimli fiyatı 153.000 liraya denk geliyor. Bu aracın da fiyatı bir önceki aya göre 2000 TL arttı arkadaşlar. Devam edelim. Evet, listemizdeki bir diğer araç Captur. Captur'un başlangıç versiyonu Joy 1.0 TCE 100 beygirlik manuel, liste fiyatı 212.050 TL iken engelli indirimli fiyatı 141.266 liraya denk geliyor. Bu aracımızın da fiyatında herhangi bir değişiklik olmamış bir önceki aya göre diyorum. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Bir diğer aracımız Renault Megane. Renault Megane Sedan Joy paket 1.3 140 beygirlik versiyonu ile fiyatı 209.000 TL iken engelli indirimli fiyatı 139.000 liraya denk geliyor. Arkadaşlar bu aracımızda bir önceki aya göre 24.000 TL fiyatı artmış durumda. Bu da biz engellilere 16.000 TL olarak yansımakta. Bu aracın otomatik versiyonunu almak isterseniz 25.000 lira fark ödemelisiniz arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Şimdi devam edelim. Bir diğer aracımız Skoda Scala 1.0 TSI 115 beygirlik DSG Elite versiyonu ile listemizde. Liste fiyatı 219.900 TL iken engelli indirimli fiyatı 146.400 liraya denk geliyor. Bu aracın da fiyatı 10.000 TL artmış durumda ve biz engellilere 6.800 TL bir artış yansımış durumda arkadaşlar. Devam edelim ve listemizin son aracı sanırım Toyota Corolla. Arkadaşlar Toyota Corolla biliyorsunuz geçen ay kampanyalıydı. Çok güzel indirimler vardı. Sadece fiyatlarında indirimleri kaldırmışlar. Herhangi bir zam yapmamışlar. Liste fiyatı 203.000 lirayken engelli indirimli fiyatı 135.000 liraya sahip olunabiliyor arkadaşlar. Yani geçen ayki kampanyadan bu günümüze baktığımızda fiyatı 22.000 lira artmış durumda. Biz engellilere de bu artış 15.000 lira olarak yansımış arkadaşlar. 6.000 lira fark ile bu aracın otomatik versiyonuna sahip olabiliyoruz. Evet arkadaşlar, Nisan ayı orta segment videomuz bu şekilde. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve hala kanalımıza abone değilseniz abone olmanızı sizden rica ediyorum. Beni dinlediğiniz için, izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.